Analog Haberleşme Laboratuvarı Çift Yan Bant Genlik Demodülasyonu Deneyi. Bu deneyi yapabilmek için öncelikle bir önceki deneyi tekrar kurmamız lazım. Onu kuracağız. Ondan sonra e, modülatörün çıkışını demodülatörün girişine bağlayarak bilgi sinyalini tekrar geri elde etmeye çalışacağız. Ama hepsinden önce sinyallerimizi ayarlayalım. Taşıyıcı ve bilgi sinyalini. Taşıyıcıyı osilatörden ayarlayacağız. Sabit beş yüz kilohertz veriyor burası. Bizim yapmamız gereken genliğini ayarlamak sadece. O da bir volt peak to peak. Frekansı yaklaşık beş yüz kilohertz. Genliğini düşüreceğim. Yaklaşık bir volt peak to peak'e ayarladık. Kapatıyorum osilatörü. Ee, mesaj sinyalini yanındaki fonksiyon jeneratöründen ayarlayacağım. Bağlantıları oraya bağladım. Enerji veriyorum. Ee, burada da mesaj sinyali bir kilohertz ve bir volt peak to peak olacak. Frekansı yaklaşık iki kilohertz'te. Bunu bir kilohertz'e düşürelim. Yaklaşık bir kilohertz. Genliğini de bir volt peak to peak olacak şekilde ayarlayacağım. Şu anda yedide beşte. Yaklaşık bir volt peak to peak olarak ayarladık. Sinyallerimizi ayarladık. Bunları devreye uygulamadan önce e, entegrelerin beslemesini yapalım. Artı on iki volt, eksi on iki volt ve toprak. Mesaj sinyalini F M yazan yere bağladım. Taşıyıcı sinyalini de F C yazan yere. Topraklarını birleştireceğim.
Taşıyıcının ve mesaj sinyalinin. Çıkışta modüleli sinyali elde edip demodülatör kısmına geçeceğiz. Tabi burada e, bir önceki deneyden hatırlayacağınız üzere e, modüleli sinyali elde edene kadar potansiyometre ile oynamamız gerekiyordu. Çift yan bant genlik modüleli sinyali elde edene kadar. Enerjiyi verdim. Şimdi çift yan bant genlik modüleli sinyalin nasıl bir e, şekli olduğu deney föylerinizde var. Bunu elde edene kadar P potansiyometresi ile oynuyorum. Evet, yaklaşık e, çift yan bant genlik modüleli sinyalimizi elde ettik. E, enerjiyi kapattım. Şimdi yapmam gereken modülatörün çıkışını demodülatörün girişine bağlamak. E, bunu yapmadan önce tabii ki yine beslemeleri e, vermem gerekiyor. on iki volt beslemeyi verdim. Toprağı bağladım. Şimdi burada e, demodülatörün çalışabilmesi için modülatörde kullandığımız taşıyıcının e, aynı şekilde demodülatörde de olması gerekiyor. Yani taşıyıcı sinyali burada tekrar e, demodülatör kısmında e, bağlamalıyız. Şuradaki F C yazan yere taşıyıcıyı da bağladım. Şimdi artık modülatörün çıkışını demodülatörün e, girişine bağlayabilirim.
Modülatörün çıkışını demodülatörde D S B yazan yere bağladım. Şimdi bu durumdayken birinci kanalda modülatörün çıkışı aynı zamanda demodülatörün girişi olan modüleli sinyal olsun. İkinci kanalda da demodülatörün çıkışında elde etmemiz gereken bilgi sinyali olacak. Onu da demodülatörün çıkışındaki F M yazan yere bağladım. Kanalların topraklarını birleştirdim. Ve herhangi bir toprak bağlantısını onu da bağlıyorum. Enerjiyi verdim. Otoset yapalım. Şimdi birinci kanalda e, çift yan bant genlik modüleli sinyalimiz var. İkinci kanalda da e, artık bilgi sinyalimizi elde ettik. Burada iki potansiyometrenin ne işe yaradığını e, bulmamız lazım. E, bunlarla oynayarak e, ne işe yaradıklarını tespit etmeye çalışıyoruz. Öncelikle P bir potansiyometresiyle oynayalım. Evet. P bir potansiyometresiyle oynayarak neyi değiştiriyoruz? Aslında e, P iki potansiyometresiyle oynayalım. Bakın P iki potansiyometresiyle oynadığımızda da e, bu Şimdi ikinci durumda birinci kanalda gönderilen bilgi sinyali olacak. Onun için sadece bir bağlantının yerini değiştireceğim. Yani birinci kanalda modüleli sinyal değil de gönderilen bilgi sinyali olacak. Şimdi bu iki e, sinyal arasında frekans genlik e, karşılaştırması yapacağız. E, bu deneyimiz de bu şekilde. Teşekkür ederim.